Sazan olmasın ne?
Senden yeni taktın, şuna taktın.
Tro Troy chat mı?
Oo abi.
Çok güzel, çok güzel. Muhammed. Mükemmel balık.
Taktı. Yok abi takmadı.
Çek Muhammed, çek çek. Şu tarafa doğru çek o balığı. Ha, şeyden çek onu. Git o tarafa. Kamışı kırma. Az sazan gibi yalnız o Muhammed.
He?
Sazan gibi. Taktı mı? Tamam, takılı mı?
Yok yok vuruyor bak.
Asıl o zaman. O takılacak. Ah, güzel balık. Alabalık. Alabalık lan. Alabalık da porsiyonluk.
Abi niye zorladı o zaman?
Çok yosun var ya.
Ha.
Büyük porsiyondan da
Yarım var.
var. Güzel balık.
Abi çekebilirsin. Drop shot mıdır nedir?
Drop shot. İlk alışımız, ilk avımız değil mi?
Evet, ilk atışımız, ilk alışımız.
Başkan.
Yosunlu olur.
Var var baya.
Yosun.
Porsiyonlu büyük balık.
Büyük canım o var dedim ya sana yarım kilo.
Otlardan zor geldi o zaman ya.
Ottan zor geldi ot.
Füze gibi ya bir de.
Ağza bakalım nasıl olmuş. Küf yeşili
Küf yeşili drop shot.
Trout shot.
Troit.
Palet kuyruk yani. Ee, güzel. Şey yap. Trout shot, trout shot, trout shot. Trout shot bugün şov yapıyor değil mi kardeşim?
Abi trout shot şov yapıyor. Ya ufaklı ufaklı ama trout shot'ı aldı yani bak. Ufak görüyor musun mini spi'yi?
He, mini spi.
Mini spi'i abi.
Mini spi trout shot'ı. E biraz önceki de şey aldı canım, iri aldı ama.
Evet, trout shot abi. Biri aldı tabi.
Kilo yakın balık aldı.
Ama bu nasıl yuttu bu şerefsiz? Koca trout shot yutmuş.
Kendi boyu kadar var diye.
Ee, abi soru, sarı top trout shot yeni favorimiz.
Sarı top.
Sarı top.
Trout shot üzeri sarı top öyle mi? <laughs>
Heh. Abi nasıl yuttun lan bu kocaman şeyi ya?
Altında küf yeşili trout shot.
Trout shot abi yeni favorim.
Rast gelsin abi.
Sağ ol abi.
O balığı ben e, salmazsın diye kapatıyorum. Sen salarsın normalde de. Ben kapatayım yine de her halükarda salmasın da kendin bilin yani. Hadi bakalım. Onda ne var?
Bunda daha yeni macun taktım abi.
He.
Yeşil.
Yok uşağı.
Bekleyin mi hacım?
Bekleyin, yok uşağı var diye o bekliyor.
Tamam.
Güzel abi balık.
İyi iyi. Keşke olsun ya. Biz sana bugün herhalde kepçecilik, kameracılık yapacağız. Belli oldu.
Abi bugün karnınızı doyuracağım galiba veriyorum.
Tamam. Bugün senin günün. Orada tırvırlara bak.
Çakma. Gel. Güzel abi balık.
Olsun abi keşke. Dur. Bekle dur. Getir. Güzel balık. Biraz önceki kadar var mı?
Var.
Hemen hemen. Deli çıktı bu. Dur. Dur bekle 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 bekle. Şuraya getir abi şöyle. Sokamadın. Sokamadın. Bak dur bekle.
Ben bekliyorum abi de balık durmuyor.
Balık durmuyor. İbrahim sen buraya bir gel oğlum.
Gel, gel İbrahim Efe.
Çabuk ol. Daha yorulmadı şuna bak ya.
Vallahi durmuyor. Daha büyük abi balık.
Allah Allah.
Daha büyük bu balık abi.
Rast gelsin abi.
Sağ ol abi. Şu dursun, şunu da çekebileyim.
Baş, başkan şov yapıyor adam.
Yine kurşunluyla mı?
Abi ileri hiç iyi yapmayın.
İleri amca sen ileri yapıyoruz ya. Evet arkadaşlar, iki günlük kamplarımızda e, yumurtalı ekmek kızartması yapacağız. Sabah kahvaltısında. Hafize analara, Hafize ana olarak bu görev bana düştü. Bulaşıkçımız ayrı. Yalnız bu videoyu benim hanım izlerse var ya. Sen evde ne yapmıyorsun bunları diye. Başka ona bir yumurta daha kıralım ya.
Bir adet.
Bir adet daha yumurta kıralım başkanına. Şimdi hep videoda başkan başkan diyoruz. Tanımayanlar olabilir. Bu başkan kim diye? Bu başkan bu başkan. Ee, ne başkanı diye sorarsanız gönüllerin başkanı.
Eyvallah.
Kekliyim.
Evet abi. Herkese cümleten hayırlı sabahlar.
Karnın acıktı mı?
Acıktı abi ya.
Öpelim de sana ekmek yapayım.
Evet, tamam abi.
<laughs>
<laughs>
Of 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 of.
Hemen tarifini de verelim arkadaşlar. Şöyle yumurtamızı çırpıyoruz. Tasımız içerisinde. Muhammed şey geçsin abi. E, tuzu. Ama yaktık. Yakmadan, yakmadan yapmak lazım bu işi. Tuzu şunun içine biraz şey yapalım. Tuzumuz böyle e, müdür tuzu olacak.
Müdür tuzu.
<laughs> Müdür tuzu yeter abi, yeter. Evet abi. Şunu kenara yap çekelim bir. Bu yaktık biz bunu şey yapacağız diye. Hemen şöyle arkadaşlar. Hoppa. Bir tanesini yakmışız. O kadar da olacak. Rast gelsin abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Başka şey e, gökkuşağı. Hamur abi.
Sağa doğru uçuş yaptı. Oo. Hakiki iki yüz yetmiş beş lira. Gören de büyük bir balık zanneder yani. Aha, aferin. Çer çöp çıtlık.
Bunu doğrayayım mı? Var mı? Ha. Haydi bakalım rast gelsin. İyi.
Şunun yatırışına bak hele bir ya. Şuna bak. Allah'ım biraz öncekinden büyük bu. Ha, yine havyar aldı ha. Atlar atmaz. Ama ufak işte. İyi, boyut bayağı büyüdü başkan. Yavaş yavaş büyümeye başladı. Ee oğlum. He. Var mı?
Var herhalde baba var.
Hadi bakalım. <laughs>
Helal lan sana. Helal sana Beyzoğlu. Dayanamıyor, gördün mü başkanım?
Evet başkan anında.
Kaldırayım mı kırılır mı?
Kaldır kaldır. Ver.
Hemen sonra başkan o malzeme hepsini.
Şöyle az bir yokla oğlum bir. Var mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Haber az getirdim ya.
Bildirim yok muydu?
Vardı. Deneymek için getirdim ya. Vurdurmadan çek oğlum, normal.
Geliyor vallahi.
Heh. Ama ufak geliyor işte ya. Yiyecek balık tutsun yeter ya.
Tabii abi ufaklar değil. Ufak diyorum işte fırıldatıyor.
Başkan o var mı ya? Oo, oo. dört kilo mu lan o?
Ağzını doldurmuş ne var ne yok arkadaş ya. Toplarımı yukarıya tutmuş. Bunu nasıl çıkaracağım ben şimdi?
Üstümü değişiyorum ben.
He.
Mekin bağ oldu.
Aynı boy herhalde Muhammed. Biraz önceki gibi herhalde. Atlayışı gördün mü?
Gördüm, duydum abi, görmedim mi?
Duydun değil mi?
Abi.
Güzel.
Başkanım oraya gitti ama.
He?
Başkanım oraya gitti. Evet, taktı mı?
Taktı. Öbür tarafa doğru geç sen de. Al oğlum kamerayı. Şunu bana ver. İyi çek oğlum, tamam mı?
Tamam.
Geli.
Kurtuldu. Yo. Yo yo.
Var var var. Var. Şuraya getir abi.
Tamam. Göremiyorum balığı. Sen görüyor musun abi?
Göremiyorum.
Taktı bir yere.
Yok yok yürü. Çek. Yosuna gir çek. Heh. Kurtuldu, getir.
Oo, iyi lan abi bu da.
Çok güzel abi bu. Of. Of.
Drop shot. Neydi abi? Şak şak.
Troit shot abi.
Troit shot.
Troit shot. Bu, bu balık kilo üzeri.
Aman.
Aman kuzum. Ben çıkıyorum hadi yukarıya çık. Yukarıya çık. Yüzünü çek oğlum kamerayı. Yukarıya çık abi.
Troit shot.
Troit shot.
Troit shot şov yapıyor abi.
Aynen öyle. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya. Muhammed balığın ağzını göster abi.
Göstereceğim abi. Abi bu yeni ürünümüz Troit Shot. İlk kutudan açtık dün. Kullanmaya başladık gördüğünüz gibi. Küf yeşili.
Bu sarı, sarı top var mıydı üzerinde?
Sarı top vardı abi. Sarı top da vardı. Sarı top yiyorlar.
Tamam. <laughs>
Sarı top yiyorlar ve yutuyor bak.
O evet.
Dikkat ederseniz dilinde abi. Çok beğeniyor.
O şeyi bir çıkart da bir gösterelim o troit shot'ı bir. Ee, palet kuyruğu bir gösterelim bir. Bugün belli oldu oğlum.
İbrahim Ethem. Tut paşam şunu bir.
Bugün belli oldu. Bugün Muhammed şov yapacak. Biz izleyeceğiz.
İbrahim Ethem bugün de genelde öyle oldu zaten. <laughs> Ya sen de gözlerinde görmüş oluyorsun değil mi İbrahim Ethem?
Evet abi.
Baban diyor ya Muhammed on tane tuttu. Muhammed on beş tane tuttu.
Evet. Şöyle göstereyim abi.
Abi Trout Shad. Sen gitme ama.
Lan.
Sen gitme de.
Gel şöyle.
Heh.
<laughs> Muhammed yemin yemin
Abi şu takışım takışımız şöyle abi. Abi aynı.
normal şey gibi. Kurt, kurt, kurt takışı gibi şöyle işte.
Evet aynı. Evet abi şöyle takıyoruz.
Sen yemi göster abi bana. Takışı boş ver.
altı numara Sasami.
Sen yemi göster bana. Evet, çok güzel. Rast gelsin abi. Zilini çek. İbrahim de şurada takıştı oğlum. Dur ben kurtarayım onu, dur. Dur dur. Dur babam dur. Dur babam. Babam dur. Şuraya şey yaptım bak. Hangisini? Şunu tut bakayım oğlum. Ha çek. Çek. Vallahi bu boy iyi yani. Sıkıntı yok. Dur oğlum. Vurdu. Onu da ben çekeyim mi? O var ya. Şunun misinası takılı oğlum bak onu kurtar. Dur ben kurtarayım. Ona vurmadı, şey yapmadı.
Vuruyor bakın. Alayım ben onu çek.
O havera da vurdu.
Çekeyim mi onu?
Dur dur. Takılmış mı? Ben geliyorum. Şunu bir kurtarayım. He?
Topladı mı la abi?
Hoplamış. Taktı herhalde. İşte.
Haydi oğlum. Sar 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 kaldır. Evet güzel. Porsiyon yak bar, bar, şey başkan. Aynen öyle. Haydi bakalım. Rast gelsin oğlum. Arkadaşlar sonbaharın son günlerinde e, kamplı bir av yapmak istedik arkadaşlarımızla beraber. Çadırımızı kurduk. Eşyalarımız burada darmadağın bir şekilde duruyor. Masamız, sandalyelerimiz. Güzel balıklar yakaladık. Avımızın ilk gününde. Bugün pişirip yiyeceğiz biraz. Küçük balıklar var. Ee, şöyle göstereyim. Güzel boylar var. Küçük balıklar var. Ondan sonra videoda da göreceksiniz zaten. Şöyle köpüğümüzün içerisinde şöyle güzel balıklarımız var. Ee, bunun gibi porsiyonluk, porsiyon üstü, kiloluk balıklarımız var. Pişirip yiyeceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım. Bismillah diyelim. Güzel baş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kamp ocağımızı yaktık arkadaşlar. Tüplü. Ufak tüple. Üzerinde çay yapabileceğiniz, yemek yapabileceğiniz. Şöyle kızarsın. Göstereyim. Evet, kızarmaya başladı. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum da burada semaverimizi yakmakla meşgul. Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol baba.
Hadi bakalım semaverimizi yak. Çayımızı demleyelim. Arkadaşlarımız oradan ileriden geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Odun topladılar geldiler gece için. Sağ olsunlar. Akşam biraz soğuk oluyor bu mevsimde. Biraz dediğim de yani şu anda şehir merkezinde sıcaklık yirmi üç yirmi dört derece civarlarında. Ee, geceleri on iki on üç derecelere kadar düşüyor ama burada geceleri şu anda tahminimce sıfır derece falan düşüyor. Anamın kralları odun topladılar geldiler. Kardeşim yorulmuş.
Ağam elinize sağlık. Allah sizden razı olsun.
Bu iyi la.
O ıslak ama.
Bunu yakmak
Olsun dibi ıslak ya.
Onu şöyle az elini al da Muhammed.
Ha.
Onu elini al da az şöyle salla kurusun abime. Var mı daha odun bunlarda?
Orada şuraya çıkarsak şu hatta var.
Ee, oraya da çıkalım biraz sonra. Şurada var diyordu İbrahim Etin. Bismillah. Zili alıver Muhammed. Zili alıver şey olur. Başkan yanaş da zili alıversin ya. Getir bakayım oğlum, hazırda dursun. <clears throat>
Başkan bunu buradan çıkartabilir miyiz?
Başkan kepçeyle çıkartabiliriz. Muhammed az girer içine.
Bu şeyi makinede zor döner de ondan dolayı biraz böyle şey yapıyor. Makine de zor döner ama iyi yatırdı gibi şöyle. Bismillah.
Başkan o kalınlıktaki şeyi bayağı yatırdı yani.
Şuradan şöyle şu araya getireyim mi? Şu araya.
Getir. Getir.
Getirebilirsin.
Alttan mı geçireceksin?
He. Ama bu sefer şuna da doğalabilir. Biraz getireyim mi?
Yok yok. Sen devam et. Oradan alırız onu ya bir şekilde.
Çok büyük değil herhalde ya.
Zaten çok büyük değilse bu videoyu yayınlamam ben. O kadar heyecanlandık. <laughs> ya, ya sesini kısa öyle yayınlarım.
Abi taktım buna, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Başkan şu tarafa.
Asılıyor, bunu asılıyor abi.
Bu taraf, sağ tarafa.
Onu görmedim.
Bunu asılıyor. Bunu asılıyor abi. Ha ne tarafından taktı ya?
Heh, bak. Eşşoğlu eşek. Fena değil.
Of of.
Oo, başkan. Abi şimdi öbür tarafa mı geçeceksin?
Mu
Ne göremiyorum da.
Oğlum şu kepçeyi uzat bir. Ha Muhammed.
Burada abi de. Nereye çıkartacağız bunu? Ha dur abi dur.
Çok sokma içine başkan.
Al Muhammed'im, al şunu.
Sen asılma gari başkan. Sen asılma. Sabit tut ha. Muhammed sokmaya çalışıyor, sen asılıyorsun.
Ben geliyorum.
Dur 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 dur.
Üstüme atma. Başkan ileriden yani.
Dur abi işte.
Güzel güzel.
Elhamdülillah.
Ben şimdi sazana bozacağım, ben de atacağım ileriye.
Evet başkan. Dairekilerden büyük.
Hadi bakalım. Ne var
Teşekkür ederim.
Ra rast gelsin.
başkanın ağzında?
Ağzında tıraş şat var.
Troit shot. Abi
Tıraş
Troit abi bizim yeni yeni favorimiz abi Troit.
Troit shot başarılı ya. Evet başarılı.
İstersen bir bakalım.
Bakalım gel. Ama şunu da söyleyeyim, kimse renge takılıp kalmasın.
Evet. Biz de biz denemek için aldık.
Yani denemelik şey yaptık.
Başarılı.
Renge takılıp kalmasın. Başka renk olsa başka renge de vuracak. Başkan o balık var ya, e, kilo kilo var.
Şey var. Aynen.
Kilo var.
Şunu temizle bak kardeş.
Anam!
Isırdı mı?
Evet.
Evet. Trout shot. Neydi? Yalap şap.
Yalap şap,
Yalap şap.
Ee, Snapchat.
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 <laughs> Hadi rast gelsin.
Eyvallah.
Şöyle tut başkan. Hoppa. Çok güzel. Rast gelsin.
Teşekkür ederim. Cümleye rast gelsin.
İnşallah. Hop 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 hop. Millete koca koca bize <laughs> ufak ufak hadi bakalım rast gelsin. Dur ağzında ne var bakalım.
Bir şey herhalde baba, yarım kurt.
Yok o değil. Değiştirdim ben onu da. Ne, ne, ne taktım onu? Evet. Evet. Hay senin var ya. Şuna bir bak be. <laughs> Getir getir. Getir. <laughs> Kepçeyi getir kepçeyi. <laughs>
Şimdi gücümüzü bıraktık kepçe getirmeyi.
Oy, dur oğlum ağzını gösterelim.
Troit çat mıydı baba?
Trout shot. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Düşürdü. Bak bak bak. Suyun üstünde görüyor musun yemi? Oraya düşürdü. Yemi düşürmüş ya.
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Dur oğlum kapatma. Az sar ama. Sar gergin tut. Vuruyor mu?
Aynı bir kere vurdu, ondan sonra bir daha vurmadı.
Az sar bakayım. Vur tasmayı bir. Hah, var var balık. Çek. Çek. Oo, deli olan. İyi boy, çok da ufak değil yani hadi. İyi hadi rast gelsin bakalım. Yok. Şey. Var var balık var. Anason. Al oğlum. Var. Var gibi. Var gibi ama bilmiyorum, bilemedim. Ufak herhalde yine. Varsa da.
Var mı? Vuruyor mu?
Yok vurmuyor da ağır.
Var var. Var. Ufak. U- uzaktan da ufak geliyor, yakından da ufak geliyor.
Sanki çok ufak gibi baba ya.
Çok ufak. Anne. Balığın başı döndü.
Göremiyorum ki güneşten.
Bırak. Getir.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kayıyordum.
Ya arkadaş uzaktan da ufak geliyor, yakından da ufak geliyor. Vallahi toplayacağım otları var ya. Ha, yutmamış. Hemen sarıyoruz oğlum.
Ha şuna da vuruyor. Bırakıyorum ben bunu.
Bırak onu.
Aha o iyi gibi lan. Abi o iyi gibi bak.
Al oğlum onu da al. Şunu bir salayım ben de. Dudağının ucuyla almış ha. Evet gitti. Ne oldu oğlum, yok mu? Ver bakayım bana, takma ver.
Yok herhalde ya.
Nasıl asıldı bu ya?
Varsa da küçük.
Var. Kaçtı. Hu hu, gitti o da. O da ufadı, o da gitti.
Yapı var mı?
Yeşil. Yok ya, o da ufak. Sar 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 sar. Sar. Sar takacak o birileri. Oo, aksiyon. Getir. Hadi rast gelsin.